Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, nasıl adımlar atmalıyız? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı yorumladık, seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımıza geçeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. İlk kart çok önemli, son kart çok önemli. Haftaya giriş ve bitiş olacak çünkü. Ve tarot kartları çok iyi yol gösteren ve durum belirleyen kartlardır. Uymanızı şiddetle tavsiye ederim. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Kraliçesi. Arkadaşlar bu haftaya nasıl olursa olsun aşk hayatınız, iş hayatınız, para, sağlık, evlilik, hangi adım atmak istiyorsanız e, duygularınız ikinci planda, aklınız ön planda olmalı. Tamamen aklınızı kullanacağınız bir dönem olmalı. Kılıç Kraliçesi bunun altını ısrarla çiziyor. Özellikle bir ka- kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü kılıç tutan elini mi, elini mi, ilahi elini mi, hangisini uzatacağını bilmiyoruz. Ama en güzel tarafı da zirveye ulaşmak için tek bir adımımız kaldı. Mücadelelerimizi, sorumluluklarımızı, zorluklarımızı aşmak için tek bir adım kaldı. Bu adımı da kolaylıkla atacaksınız ve gördüğünüz gibi bulutlar kraliçenin altında kalıyor. Bu da bütün sorunlarınızın, kafanızdaki aradığınız cevapların, her şeyin yakın zamanda netlik ve berraklık kazanacağını söylüyor bize. Bu yüzden arkadaşlar ne olur duygularınızın gözlerinizi kör etmesine izin vermeyin. Aklınızı kullanın, mantığınızı kullanın. Ön planda bunlar olsun. Zirveye daha hızlı, çabuk bir şekilde çıkalım. Çıkmakla kalmayalım. Hep orada e, duralım arkadaşlar. Tabii çıkmak önemli ama kalmak daha önemli biliyorsunuz. Değnek ası. Değnek ası güneş kartından sonra gelen e, enerjisi ve morali en yüksek olan karttır. E, bu yüzden arkadaşlar e, şunu söyleyebilirim. Moralinizin çok ama çok yüksek olacağı, zirve yapacağı bir dönem olacak sizin için. E, sorunlarınızı çözmek için de e, adım atacaksınız. Daha önemlisi de size çok güzel fırsatlar verilecek.
E, bu fırsatları çok iyi değerlendirmelisiniz. Bu fırsatları değerlendirirken size ekstra bir bakış açısı açılacak. E, yeteneklerinizi de çok ama çok iyi kullanmanız gerekiyor. E, aklınızdaki işleri gerçekleştirmek için adım atma zamanı geldi. O adımı da en önemli şekilde e, değnek ası da söylüyor bunu çünkü mantığınız ön planda olmalı arkadaşlar. E, aklınız ön planda olmalı, duygularınız ikinci planda olmalı. Hayatınızda canlılık, yoğunluk yaşayacaksınız. Hem maddi hem mani, manevi anlamda ne kadar sorununuz varsa artık üstesine gidebilirsiniz. Nasıl? Aklımız ve mantığımız ön planda olarak arkadaşlar bunu söylüyor değnek ası e, net bir şekilde bize. Vallahi böyle yaparsanız daha iyi olur sizin için. Aynı zamanda arkadaşlar değnek onlusu gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Bütün değnekleriyle e, yani sorunlarını, mücadelelerini taşımaya çalışıyor. Ama ne önünü görebiliyor ne de çok hızlı ilerleyebiliyor. Ağır ağır ilerliyor. Siz bunu yapmak yerine üzerinizdeki ağırlığı, yükü, sorumlulukları biraz atın. Bir nefes alın, bir önünüzü görün. Bundan sonra hareket etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Yorgunluğunuzu, üzüntülerinizi reddetmemelisiniz. E, şu anki olduğunuz durumu kabullenmeli, e, sorumluluklarınızı sıraya dizmeli, sizin için neyin daha iyi önemli olduğuna, neyin daha az önemli olduğuna karar verip yolunuza bu şekilde e, çizgi çizmeniz gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar e, çok risklerle karşı karşıya kalacaksınız ama bu riskleri yeteneklerinizi göstererek hem aşmanız gerekiyor diğer kartlarımıza göre aklınızı kullanarak da hem de hassas ve becerinizi de kullanmanız gerekiyor. Ama bizim için en önemlisi bir, üzüntülerimizi e, kabulleniyoruz, reddetmiyoruz yorgunluğumuzu da e, biraz dinlenip yolumuza o şekilde devam ediyoruz. İş hayatınızda arkadaşlar e, işgüzarlık yapmamanız gereken bir dönem ki zaten size yeterince fırsat verilecek yükselmeniz için değnek ası öyle söylüyor. Bu yüzden sadece işinize odaklanın. E, Kendinizi kanıtlamaktan ziyade size verilen fırsatları değerlendirirseniz daha daha başarılı olursunuz. Bunu söyleyeyim size. Tamamen işgüzarlığı bırakıyorsunuz. İş olarak açgözlüğünüzü bırakıyorsunuz. Kendi işinize size verilenleri yap, yapıyorsunuz. Çünkü bu size verilenler, verilen fırsatlar ilk başta size zulüm gelse de sınanıyorsunuz arkadaşlar. Buna çok dikkat edin derim. Aşk hayatınızda da e, bütün yük partnerlerin bir, bir tanesinde. Eğer sizde ise partnerinizle konuşun, biraz sorumluluk almasını söyleyin. Ee, eğer yük partnerinizde ise sorumluluklarınızın bilin arkadaşlar. Biraz elinizi taşın altına koyun. Aksi takdirde bir bitişe kadar giden bir yolunuz gözükebilir. Evli arkadaşlar için de şunun tavsiyesini verebilirim. Lütfen aranızdaki sorunları e, yükleyip e, birbirinize e, atmayın arkadaşlar. E, lütfen bir sorunlarınızı bir bırakın, bir kendinizi dinleyin, bir partnerinizi dinleyin. E, yolunuza, kararınıza o şekilde adım atın. Aksi takdirde geçmişten bugüne kadar e, hatta unuttuğunuz, zamanı geldiğinde unuttuğunuz ama sinirlenince aklınıza gelen olayları bile silin. E, gündeme getirmeyin. Yolunuza bu şekilde sorunlarınızla devam ederseniz bir bitişe, daha büyük sorunlara yol açabilirsiniz. Evli Oğlak Burcu arkadaşlarım, aman dikkat ki gördüğünüz gibi eğer dediğimi yapmazsanız kule kartı, ayrılık kartıyla karşılaşabilirsiniz aşk hayatınızda özellikle. Kule kartı olumsuz karttır, negatif karttır. Bir o kadar da bize yol gösteren karttır. Gördüğünüz gibi bu iki arkadaş bu kuleyi yapmışlar. Oluşan hava şartlarından dolayı, olumsuz hava şartlarından dolayı kule yıkılıyor. İkisi de ayrı yere düşüyor. Yani bir ayrılık yaşayacaksınız. Ama bu ayrılık ilk iki kartımıza bakarsak sizin için olumlu. Ama üçüncü kartımıza bakarsak sizin için olumsuz. Çünkü ya sorumluluklarınızdan kaçıyorsunuz ya da sorumluluklarınızın altında ezilip kaçıyorsunuz. Ee, lütfen ilk üç kartımızın dediğini yapın. Ee, karlı çıkın. Kuleden e, nasıl diyeyim, kendi isteğinizle inin, ineceksiniz de. E, kule kartının genel yorumuna gelirsek, öncelikle ilk başlarda sizin için bir e, kayıp olsa da sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz bir dönem olacak. E, düşüncelerinizde e, değişimlikler yaşayacaksınız ama e, atacağınız adımlarda, yol, karşınıza çıkan yol ayrımlarında sizin için daha konforlu ve daha akıllı olanı seçmeniz gerekiyor. Daha bencil olmanız gerekiyor daha doğrusu. Bencillikten kastım hep bana hep bana değil, fırsatları lehinize çevirecek e, şekilde arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü mantığınız ön planda olmalı. Lütfen özellikle kule kartı çıktığı için söylüyorum. Bir anlık duygularınızın gazına gelirseniz, bir anlık duygularınızın gözlerinizi kör etmesine izin verirseniz sonunuz ayrılık. Eğer sonunuzun ayrılık olmasını istemiyorsanız lütfen üstünüzdeki bütün yükü atın, siniri atın. Sizi e, olumsuz etkileyecek ne kadar e, olay varsa ya da e, iletkenler varsa bunları atıyorsunuz. Karşınızdaki insanlarla, bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli. E, yalın bir halde konuşuyorsunuz, yapıcı halde konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ayrılık olsa bile daha hızlı toparlanmak için, seçeceğiniz kararlarda da daha faydalı olması için e, enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor. Evet, bir ayrılık, bir düşüş yaşayacaksınız. Bu düşüşten daha hızlı toparlanmak için arkadaşlar yapmanız gereken tek şey enerjik ve hızlı olmak. Bunu da sakın unutmayın.
Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer dört kartımıza. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Tılsım ikilisi. Ne olursa olsun arkadaşlar, dedik ya önümüze küçük engeller çıkacak. Bu engelleri kolaylıkla aşacaksınız zirveye ulaşmak için. O engeller biraz büyüyecek. Nedenlerinden ikisi bu iki kartımızın sebepleri olabilir. Bu yüzden şu iki kartımızın dediğini sakın unutmayın. Ama ne olursa olsun gemileriniz batmıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok ama çok güzel bir haber. Ne olursa olsun risk almanız gerekiyor. Ne olursa olsun sonunda kazanan ve eğlenceli E, eğlenceyi dibine kadar yaşayan da siz olacaksınız. Düştüğünüz yerden çabucak toparlanacağınızı da söyleyebilirim. Tılsım ikilisi aynı zamanda bize esnek olma konusunda çok uyarıyor. Başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa yapın. Ego, kibir, e, bunların hepsini atıyorsunuz arkadaşlar. Başarmak için, başarmanın yolunda nasıl gitmeniz gerekiyorsa o şekilde gidin. Ama çok esnek olursanız çok çekilirsiniz, çok sert olursanız da çabuk kırılırsınız. Bunu da sakın unutmayın ki bu yollarda giderken de aklınız ön planda olsun ve alacağınız özellikle kadın, e, kadın bir kadın tarafından yardıma da çok dikkat edin. Aynı zamanda tılsım ikilisi bize e, yapacaklarımızı, atacağımız adımları, istediklerimizi, hatta imkansızı bile gerçekleştireceğimiz potansiyele ve güce sahip olacağımızı söylüyor. Aynı zamanda hayatımızda dalgalanan e, denizle beraber çok ama çok canlılık olacağını söylüyor. Bu canlılığa da çabucak ayak uydurmanız lazım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda bir kısır döngü var burada. Dikkatinizi çekmiştir. Özellikle aşk hayatınızda ve iş hayatınızda lütfen canlılık. Hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Yapmaktan vazgeçin. Etrafınızca izleniyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizi izliyor. Biraz kendinize renk katarsanız ve biraz çevrenize vücut dilinizi açarsanız arkadaşlar, e, düşüncelerinizi en azından vücut dilinizle birleştirirseniz daha başarılı olacağınız bir dönem olacak.
Kupa Kralı. Aşk hayatınızda şöyle söyleyeyim, bir çöküşten sonra bir dibe tekrar yükseleceksiniz. Ee, bu düştüğünüz hava şartlarından dolayı yerden çabucak kalkacaksınız arkadaşlar. Yeter ki isteklerinizi gerçekleştirecek güçlü yakalayın kendinizde. Kupa Kralı arkadaşlar, Tılsım Kralı'yla yeri bizde ayrıdır. Biri maddi anlamda zirveyi, biri manevi anlamda zirveyi temsil ediyor. Ama Kupa Kralı biraz ürkütüyor bizi. Çünkü tahtımız denizin ortasında ve denizde hareketli. Ki bir önceki kartımızda da hareketlenen bir deniz var. Evet, gemilerimiz batmıyor, kısmetimiz çok. Hatta bir tanesini boynumuza asmışız. Bir elimizde kupa, diğerisinde asa. Ne istersek olacağız. Özellikle aşk hayatımızda ki moralimizin yüksek olacağı bir dönem olacağını da söylemiştim. Ee, a, ne isteyecek olacak. Her şey düştüğümüz dipten tekrar her şey gün yüzüne çıkacak. Ama atacağınız adıma çok dikkat edin. Ee, lütfen akıllı kararlar verin. Karar e, seçeceğiniz yollarda e, nasıl diyeyim, hassas kişiliğiniz, beceriniz, mantığınız ön planda olsun. Yoksa suyun dibini tekrar boylarız. Aman dikkat. Ee, dediğim gibi aşırı romantik bir dönem olacak sizin için. Bununla beraber özellikle iş hayatınızda e, gerçek dünyayla hayal dünyasını birbirine karıştıracaksınız. Size verilen e, fırsatları reddedip kendi isteklerinizi gerçekleştirmeye çalışacaksınız ki size değnek asında söyledim, sakın böyle yapmayın. Fırsatları sadece e, size verilen fırsatları en iyi şekilde değerlendirin ve bütün yeteneklerinizi gösterin. Kupa Kralı da size bu konuda uyarıyor. Sakın ama sakın kendi isteklerinizi diretmeyin. Size verilenleri yapın. Çünkü size sonrasında daha büyük fırsat verilecek. Bu fırsatlar, ilk verilen fırsatlar deneyiminizi ölçmek için arkadaşlar. Lütfen hayal dünyasıyla iş dünyasından birbirine karıştırmayın. Vallahi kartlarımız güzel gidiyor. Bir kule kartı işte. Ama onun nedenini de söyledik. Değnek Kraliçesi. Değnek Kraliçesi manevi gücünüzü sağlayamadığınızı, kendi kendinize olan gücünüzü sağlayamadığınızı, eleştiriye ve beğeniye açık olmamadığın, olmadığınızı gösteriyor arkadaşlar. Ama yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız süregelen yaşantınızda o kadar başarılı olursunuz. Bunu sakın unutmayın. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, tamamen hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Aynı zamanda gerçekten ne istiyorsanız yapacağınız, e, ne istiyorsanız yapacak potansiyeliniz var arkadaşlar. Yeter ki yaşama sevincinizi yüksek tutun. Yeter ki şu üzerinizdeki baskıları biraz atın, biraz nefes alın, biraz kendinizi dinleyin. Evet, gördüğünüz gibi ellerimizin hepsi dolu. Yani iki elimizde de kısmetimiz var ama bize verilen fırsatlarla birleştirirsek e, verimlerimiz daha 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 da çok artacak. Bir elimizde mücadelelerimiz, diğer elimizde de mücadelelerimizin karşılığı.
Ama küçük etkili düşmanlarımız var. Dikkat etmek zorundayız. Dikkat etmezsek ya denizin dibini boylarız ya uçurumdan aşağı düşeriz. Bakın bir tarafımız uçurum, bir tarafımız piramit, yani yükseliş. Lütfen siz de çok dikkatli olun. Üzüntülerinizi reddetmeyin. Yorgunluğunuzu kabul edin. Biraz kendinize vakit ayırın. Ee, karşınıza gelecek risklerle de e, lütfen becerinizi kullanın arkadaşlar. Yeteneklerinizi kullanın. Daha nasıl anlatayım size yapmanız gerekenleri bilemedim. Bakalım kule kartının üstüne hangi kartımız gelecek? Ah, en sevdiğim kartlardan, ölçüyü kaçırmamak şartıyla kupa dokuzlusu. Gördüğünüz gibi şöyle anlatayım kartımızı. Bu gördüğünüz Alaaddin'in cini. Bu gördükleriniz de sihirli lambaları. Ne istiyorsanız gerçekleştirmeye hazırsınız arkadaşlar. Yeter ki e, ölçüyü kaçırmayın. Kartımızı anlatmak gerekirse bize verdiği fırsatlar bu. Bize açık açık söylüyor. Tekrar sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Tekrar mutluluğu yakalayacaksınız. Tekrar hayat size hoş yönlerini gösterecek. Yani e, evet bir ayrılık yaşayacaksınız. Biraz dalgalanma olacak ama tekrar mutluluğu yakalayacaksınız. Biraz kendimize dikkat edelim. Biraz kendimizi törpüleyelim. Ne istersek olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hatta hayat size hoş yönlerini tekrar gösterecek. İstek ve taleplerinizin nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız. Yeter ki ölçüyü kaçırmayalım. Ölçüyü kaçırdığımız takdirde e, olumsuz durumlarla karşılaşabiliriz. Çünkü bir önceki kartımız kule kartı. Lütfen ölçüyü kaçırmamak şartıyla ne istiyorsanız yapın. Açık ve net söylüyor kartımız bize. Ama daha güzeli e, ayrı düştüğünüz insanlarla tekrar birlikte olacaksınız. Bu ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı evet, dönebilir. Yeter ki isteyin. Wow, gerçekten kartlarımız çok iyi çıktı arkadaşlar. Çok sevindim sizin için. Aynı zamanda iç ve dış zenginliği de sonuna kadar yaşayacaksınız. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve mutlu e, <laughs> mutlu deyince aklım oraya gitti. Ve beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.